bir Mayıs direnişin, dayanışmanın ve umudun günü kutlu olsun. sekiz yüz seksen altıda Amerika'nın Chicago kentinde daha iyi çalışma koşulları için meydanlara çıkan işçiler, kanla yazılan bir tarihin ilk satırlarını attılar. Bu mücadele, dünya genelinde işçi haklarının sembolü oldu. Türkiye'de ilk kez bin dokuz yüz yirmi üçte kutlanan bir Mayıs, yasaklarla, direnişlerle ama en çok da dayanışmayla bugüne ulaştı. Türkiye'de ilk kez bin dokuz yüz yirmi üçte kutlandı ama asıl yankısı yıllar sonra duyuldu. Ve bin dokuz yüz yetmiş yedi Taksim Meydanı'nda yüz binlerce emekçi toplandı. Ama o gün karanlık eller devreye girdi. Panik, kurşun sesleri, kaçış, otuz dört can, otuz dört emekçi hayatını kaybetti. O gün Taksim bir Mayıs Meydanı oldu. Bugün ise hala mücadele sürüyor. Alın teriyle hayatı var eden herkese, yaşasın bir Mayıs, yaşasın emek, barış ve dayanışma. Bugün, emeğiyle dünyayı döndüren tüm işçilerin, alın teriyle hayatı var eden emekçilerin günü. Daha adil, daha eşit, daha özgür bir gelecek için. Yaşasın bir Mayıs, yaşasın emek ve dayanışma.